Herkese günaydın. İki gündür İzmir'deyiz ve Aşık Veysel Rekreasyonu alanında kalıyoruz. Ve burada arkadaşlarımızla birlikte buluştuk. Şimdi Seferihisar'a doğru yola çıkıyoruz. Kaldığımız parkta göstereyim size. Böyle karavan kamping gibi. Belediyenin ücretsiz kamp alanı verdiği karavancılara bir alan. Biz de buradayız. Burada elektrik yok ama su ve W C var. Karavanları topladık. Bu şekilde. Şimdi yola çıkacağız. Ve geldik. Manzaramız bu şekilde. Bir gün burada konaklayıp yarın Gitfest'e doğru yola çıkacağız. Şimdi bir kamera arkası var burada.
on dakika yıkacak. on dakikanın sonunda oradan suyu tahliye ediyorsun.
Hı hı.
Ee, sıkıyorsun. Tekrar temiz su koyuyorsun.
Tamam.
Duruluyorsun. Eğer e, genelde ben iki durulama yapıyorum suyun bol olduğu yerlerde ya da deterjanını az koyuyorum.
Bir durulama yetmez bence buna.
Zaten sonuçta yaz, aynen yaz çamaşırı zaten ter sadece.
Zaten çam- çeşme dibinde falan böyle işini göreceksin, yarım saat gideceksin.
Hani böyle yağ, pası, kiri yok. Nevresim takımı, yani nevresim yıkanmıyor ama çarşaf ve yastık kılıfını yıkadım.
Evet, yastık kılıfı önemli.
Çarşaf ve yastık kılıfının iki, hepsi sığıyor ama nevresim hiç denemedim. Bilmiyorum nevresimi yıkar mı? Pike zaten yıkamaz.
Hı.
Ama büyük kolaylık bence.
Tabii canım, elimizde böyle evet.
Çitilemektense aynen. Suyun bol olduğu yerde hele. Ha bir de ben bilmiyorum, belki garantici olduğum için. Mesela iki kere çamaşır yıkayacaksam bir on beş yirmi dakika, yarım saat dinlendiriyorum.
Şimdi bitti. Su tahliyesi yapıyoruz. Bayağı köpüklü bırakıyor aslında. Küçücük deterjan koymanız yeterli. Belki bir damla böyle. Şu an ikinci durulamadayız. Ve bayağı da kıyafet boyası çıkartıyor.
Yani bence uğraştırıyor. Bunun yerine L G'lerin çekmecelisi alınabilir.
İşte kova falan olsa ya da dışarıda yapıyor olsam o zaman da pis su tankını dolduracak muhtemelen.
Evet. Evet, dolduracak.
Ondan dolayı.
Bakalım nasıl olmuş içi.
Hala köpüklü, buna daha biraz daha lazım.
Oo. Biz bence onu sepete alalım. Ben durulayım o çeşmede. Az önceki çamaşır makinesini denedik arkadaşlar. Üç kere durulama gerektirdi ya da çok çok az bir damla kadar deterjan atmanız gerekiyor. Biz geldik, bir çeşme bulduk. Şimdi çamaşırlarımızı burada durulayacağız. Ondan sonra birkaç da yan komşularımızdan bidon geldi. O bidonları dolduracağız su ile. Sonra kendi depomuzu dolduracağız. Bu arada nereden baksanız yirmi yirmi beş belki de otuz litre su yiyor bu çamaşır makinesi. Onun yerine belki <coughs> L G'nin çekmeceli olan çamaşır makinesi tercih edebilir. Zaten çeşme başında bunu tercih edeceksiniz. Başka türlü hiçbir şansınız yok. kırk litreymiş midir?
on litre yıkama.
Hı hı.
Yani köpüklü olan mevzu.
Hı hı.
on litre durulama, on litre durulama. otuz litremiz gitti. Ha, hayır. beş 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 diye düşünürsen on beş litremiz gitti.
Hı hı.
Ama en az iki durulama daha istiyor. Köpüğü de bir miktar fazla kaçırınca haliyle.
Evet. Evet.
Ki bir tatlı kaşığı falan koydular.
Elde de yıkanabilir ya bence. Zaten bir günlük giydiğimiz tişörtler ve şortlar var.
Evet.
Sularımızı da dolduruyoruz. Burada da benim çamaşırlarım var durulamam gereken. Karavanımızın içinde bir manzara var.
Motora dikkat Fuat'cığım.
Birazdan masamızı hazırlayacağız.
Bizim atığımızı da kapatır mısın bir ara?
Hep beraber akşam yemeği yiyeceğiz.
Evet.
Bakınız burada Meftune Hanım burada.
Hazırlık yapıyor kendisi.
Hazırlık yapıyorlar. Mutfaktan çıkamadılar.
Evet. Masamızı hazırladık. Şimdi hep birlikte yemeğimizi yiyeceğiz. Seferihisar'da bir gün kaldıktan sonra şimdi festival zamanı. Festivale gidiyoruz. Konumu direkt Instagram'dan alabilirsin aşkım, Gitfest'i.
Tamam, bir kargoya uğrayacağız Urla, Urla'da.
Hı hı, evet.
Ondan sonra direkt festivale geçeceğiz. Zaten şu an bulunduğumuz noktadan yirmi yirmi beş kilometre kadar mesafedeymiş. Biz dün yaklaşmıştık bayağı rahat olsun bugün için diye.
kırk dakika falan yani, değil mi?
Ya yarım saate gideriz.
Evet.
Bir de kargoya uğrayacağız. kırk kırk beş dakikaya festival alanında oluruz. Giriş yaparız.
Evet.
Ve kargoya geldik. Şimdi kargomuzu vereceğiz. Daha sonra festival alanına doğru ilerleyeceğiz. Bu tarafa dön, bu tarafa. Kızdın mı? Aa, kızdı.
Oğlum ben seni dün yıkadım ya. Bu ne lan?
Böyle böyle yap. Festival alanı kurulmaya devam ediyor. Şu an çadırların alanındayız. Geziyoruz festival alanını. Karavanları da böyle park ettik. Festival alanında dolmaya başladı.
Gıdacılar yerlerini aldı.
Evet, kesinlikle. Yarın bayağı kalabalık olacak muhtemelen. Şimdi ne yiyeceğimizi seçmeye çalışıyoruz.
Yes.
Galiba gözlemeye doğru ilerliyoruz çünkü canımız gözleme çekti.
Hmm.
Bir tane kıymalı alabilir miyiz?
Tabii ki, buyurun siz oturun isterseniz.
Tamam, oturalım biz.
WhatsApp'ta.
Çok güzel değil mi komşu karavanımız? Böyle güzel işler yapıyor ve bugün de sanırım eğitim gibi, ders gibi bir şey olacak.
Bunlar şey mi? Elle mi yapılıyor?
Evet, Ebruli.
Çok iyi ama değil mi? Ha, kalem, boya bu.
Çok tatlı aşkım. Evet.
Kalem. Çıkıyor mu acaba? Elle yıkayınca.
Bilmiyorum ki.
Çok güzel.
Alıyorum ikisini.
Aha, orada.
Çok hoşumuza gitti bu ikisi. Çok tatlı. Siz de isterseniz takip edebilirsiniz. Evet, şimdi sergi alanını gezmeye gidiyoruz.
Firmaların yanına gidelim, bir ziyaret edelim. Zaten birçoğu tanıdık. Selamlarımızı verelim. Ama çok sıcak.
Evet.
Şu anda aşırı sıcak. Saat on iki gibi öğlen, güneş tepede. Bayılmak üzereyiz.
Evet ve kum her yer. O birazcık zorlayıcı oluyor. Bu arada bugün festivalin ilk günü. Artık herkes yavaş yavaş gelmeye başladı.
Evet, hareketlilik başladı yavaş yavaş. Ama sergi alanı şey üstü kapalı ya aşkım, biraz daha rahat olabilir.
Evet, hadi şimdi sizinle birlikte sergi alanlarını gezelim.
Merhaba, kolay gelsin. Merhaba. Nasıl gidiyor? Daha hareket yok.
Daha yok. Sıcak geçtiği zaman başlasın.
Ayakkabıyla giriyor musunuz? Burada çıkarttım. Ultra Karavans. Evet. Arka taraf gayet güzel. Şık bir oturma alanı. Paneller yukarıda. Burası da güzel. Burası da ufak bir oturma alanı. Koltuklar döndüğü için işte gayet ideal oluyor.
İnanamıyorum. Şu olaya hasta oldum.
Biraz şey,
Bayıldım. İnanamıyorum.
Tamam tamam, kafam kendine gelsin. <laughs> Aynı noktayız. Çok sıcak abi. Çok sıcak yani. Yalnız harbiden mükemmel. Buzdolabını gördün mü?
Buzdolabının güzelliğine bakar mısınız?
Buzdolabına bayıldım. Ben buzdolabı yok zannediyordum.
Çok iyi. Bu on bir metreküp bir araç. Üstte de komple teras var. O kadar çok beğendim ki. Çok tatlı.
Çok iyi değil mi?
Çok güzel ve çok iyi değerlendirilmiş.
Evet.
Alkovenli henüz sergiye açılmamış. Burada güneş panelleri var.
Gerçekten süper bir dizayn. Yaşanır bunda. Bunda yaşanır. Şuranın oturma grubuna bakar mısınız? Nasıl? Ön taraf süper bir şey. Ve geniş bir mutfak. Çok geniş bir mutfak. Gayet yeterli. Bu da Bauhaus One'ın, Bahadır abinin arabası. Yeni yapıldı burada sergide. Şu yatağa bakar mısınız? Efsane bir yatak. Burası lavabo ve müthiş bir ayna. Gerçekten bayıldım yani. Yaşanır. Bunda üst dolaplar böyle. Süper. Bu arada burayı göstermeyi unuttum. Çok güzel boy dolapları var. Buzdolabı var. Her şey on iki volt orijinal. Burası da bir boy dolap. Şuradan da göstereceğim. Ayrıca buradan da göstereceğim. Böyle.
İyi burası.
Dış ocağımız var.
Burada bir dış ocağımız var.
Yerde bir köpeğimiz var.
Burada dış ocağımız. Burada dışı, dış ünitemiz.
Sıcaktan ölen bir Mars var.
Mars nasıl yatıyor bak.
Dış duşumuz var. Su dolum ve kaset tuvalet.
Evet.
Bu da bu da evrimin
Buradayken de evet.
sanatı.
Ne diyorlardı bunun ismine?
Airbrush. Airbrush çalışması.
Airbrush. Airbrush çalışmasıyla çok güzel bir dış tasarım oldu. Teşekkür ederiz Bahadır.
Rica ederim. Evet. Buradan tekrar gideceğiz ha.
Şu ortada bir karavan var. Bu on beş metreküp değil mi aşkım?
Evet, on beşe benziyor. on yedi değil. Çok yüksek görmüyorum çünkü.
Evet, hemen şöyle bir gösteriyorum.
Evet, burada da göbekli gezginler arkadaşlarımız var. Onların standını da gezelim.
Merhaba.
Merhabalar.
Bayağı ürün çıkmış baksana.
Evet.
Evet, kaseti tuvaletler için kullanılan portatif kaset tuvalet için kimyasallar. Durulama suyu için kullanılan parçalayıcı ve koku gidericiler. Bu da koku giderici. Bunlar toz formları. Bunların toz formları zaten şöyle gösterebilirim.
Ha, ürün aynı değil mi?
Ürün.
Sadece sıvı ve toz.
Evet, evet. Bu kendinden dozajlı bu iki ürün. Direkt içinden alıp atabiliyorsunuz. Ben size onun içeriğini de göstereyim en azından. Bir tanesini görmüş olursunuz. Bu şekilde.
Aa,
Onun bir tanesini alıp, evet.
Bu şekilde hiç açmıyoruz değil mi? Olduğu gibi atıyoruz bunu.
Bir tanesini atıp suda zaten çözünüyor poşet. Direkt iç dozajlı zaten. Direkt atıyorsunuz, işinizi görüyorsunuz. Hiç uğraşmanıza gerek yok.
bayağı iyi.
Evet.
Bu güzel.
Ee, evet, sıvılarda da dozaj göstergelerimiz var.
Sıvıdan daha kullanışlı gibi.
O dozajına göre kullanım yapabiliyorsunuz. yirmi litreye yüz mililitrelik dozajlama var.
Evet.
yirmi litrelik atık su tankına.
Dozajlar böyle devam ediyor aşağı doğru. Üzerinde çok güzel yapmışlar zaten.
Bunlar harici e, temiz su, yani flash tank olmayanlar için direkt klozetin içine spreyleniyor. Bunun aynısı. Mantığı aynı. Bunu flash tanka koyabiliyorsunuz. Bu direkt spreyleyebiliyorsunuz. Normal su tankına koyamadığınız için bunu.
Aynen, o da daha kullanışlı hale getiriyor.
Evet. Bu ball cleaner iç çanağı temizliyor. Bu da plastik, yani bu sanitasyon etkili. Hani tuvaleti sürekli başkaları kullandığı için plastik çok fazla.
Hı hı.
E, evet, lavanta yaptık.
Kokular hep lavanta galiba değil mi?
Plastik yüzeyler, evet.
Çeşitlilik artacak yakında. Şu anda lavanta çoğu.
Plastik yüzeyler çok fazla kiri tuttuğu için genelde bu sanitasyon etkisi yapıyor. Klozette oturduğunuz yerde. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz, biz teşekkür ederiz.
Logoyu da gösterir misin? Çok güzel bir logo çalışması olmuş.
Evet, çok çok yaratıcı.
Evet. Teşekkür ederiz. Anladığınıza sevindim. <laughs> Evet.
Ben dün fark ettim.
Gerçekten.
Tamam, evet.
Dayanamıyorum.
Çoğu anlamıyor. Teşekkür ederim.
Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Burada yine bir on beş metreküp karavanımız var. İç dizayn da gayet güzel olmuş.
Oo, çok iyi.
Çok tatlı, evet.
Değil mi?
Evet, şimdi elektro zirveye doğru gidiyoruz. Kolay gelsin. Ve Karsel'e geldik. Şöyle gösteriyorum size.
Sıcak. Çok.
Çok sıcak. Sert.
Biraz serinleyin gelin.
Olabilir.
Bize kahve verdiler. Çok sıcak. Karsel Plastiğin klimasıyla Meltem birazcık serinliyor. Çok kalabalık burası gerçekten.
Evet, burada bir can karavan görüyoruz. Evet, böyle bir yatak alanı var burada. Burada bir duş alanı var. Ve fuarın en hızlı biten üç yüz iki T'si. Hemen size onları da gezdiriyorum. Şöyle bayılacağınıza eminim.
Evet, kimin yapısı güzel? Şuraya sadece Z'ye basarsanız yeterli herhalde.
Hemen geliyorum. Evet, böyle bir oturma grubu yaptı Berker ve Meftune. Burada bir kütüphaneleri var. Biz koltuk takımlarına bayıldık. Mutfaklarına bayıldık. O kadar geniş ve ferah ki bayağı ev, ev konforunda. Evet, buradan da şimdi farklı bir diyara giriyoruz. Şöyle bir küvetli duşumuz var. Çok çok güzel ve ferah. Bu tarafta ise havlularım ve depolama alanının olduğu yer var. Hemen karşısında da küçük bir, küçük diyemem tabii ki, tuvalet var. Kompost tuvaleti kendileri yaptı. Ve burada çok tatlı bir evye var. Devam ediyoruz. Burada gardırop var ve gerçekten kocaman. Görebiliyorsunuz. Hemen ilerliyorum. Burada yatağa çıkmak için bir basamak ve yatak odası.
Yere entegre alıyorsun sofrasını, bunun üstüne otur.
Evet. Bu çiftimiz de kendine bizim karavandan almışlar ve yapmaya başlayacaklar. Merhabalar.
Merhaba. Ya otobüslere de sıcak bakıyoruz biraz da ben şahsen Meltem istiyor. Büyük olsun ama ben her yere giremeyiz diye korkuyorum.
Çok istiyorum ama
Tamam, tam zamanlı. Şu araç mesela tamam. Yat, kalk, otur her şeyini yap. Ama büyük, ben onunla ne kadar gezeceğim? Biz bir de çok gezmeyi de seviyoruz.
biz çok şey antik kent vesaire gezmeyi seviyoruz.
İşte çocuk falan olana kadar.
Onlar da dağ tepede biliyorsunuz.
Yani gezmeyi seviyoruz. Onunla gezemeyiz. Sürekli bir yerlere bırakacağız. İşte arkada motor taşıyorlar mesela. Ya motor ya scooter bir şey yapacağız. Onlar var. Onlar da dert gibi geliyor bana biraz yani. Onun için on yedi metreküplük bir araç alalım. Onu çevirelim. Daha mantıklı geliyor.
Alın onu da izleyelim. Ondan sonra biz başlayalım.
Yavaş yavaş. Alıştıra alıştıra.
Evet, burada da bir adet Zui var. Zui Bus Life. Hemen şimdi size içerisini gezdiriyorum. Abi ayakkabıyla girebiliyor muyuz?
Tabii ki.
Abi bu bir saraydır. İnanamıyorum. Kocaman bir otobüs. Kendisi karavan ruhsatını almış bir otobüs. Güneş panelleri ve elektrik sistemi takıldı. Şimdi diğer aşamalarda sıra. Şimdi festivalin diğer alanına geçiyoruz. Bakalım orada neler değişmiş, hep birlikte görelim. Kolay gelsin. Ya siz de göstermek istiyorum. Ya şu tatlılığa bakar mısınız? Rengi çok güzel. Mandalinis. Çok tatlısın. Çok da güzel konsept yapılmış.
Çok güzel burası.
Aşkım çok yakıştı bence.
Alayım bir tane.
Gerçekten çok tatlı oldu.
Alayım bir tane, yapalım.
Yapalım. Şöyle içeri de göstereyim size. Ya çok güzel.
Hayatım o arkadaşın motoru var.
Ben anlamam.
Onunla olmadı gidip benzin alıp gelin yani.
Evet.
Aa, içerisi çok serin. Çok güzel. Gidebilirim değil mi o tarafa?
Tabii tabii.
Bir adet klimamız mevcut ve içerisi çok serin. <laughs>
Klima çalışıyor.
Klima falan var mı? Efsane. Klima candır.
Evet, lavabomuz.
Çok güzel. Eski villalar gibi böyle.
Evet, zaten nostaljik e, havasını korumak istiyoruz.
Kahverengi. O cevizi kaybetmemişsiniz yani.
Dörtlü bir ocağımız. Ve bugün bizim de aldığımız kupalar.
Evet, burası da panel ve hakikaten gemi gibi, hatta gemiden öte. Her şey de yazılmış. Efsane karavan.
Kolay gelsin. Hemen yanda çok güzel bir atmosferi olan bir.
Hemen önümüzde güzel bir mangal.
Evet, kesinlikle. Ve Subway burada. Maraş
Güne göre bayağı doldu ama bugün burası.
Maraş dondurması yer miyiz?
Yeriz birazdan.
Burada da doğal taşlardan bileklikler ve doğal taşların kendisi var.
Karavan üç yüz altmış Emre Durmuş'un çok yakın zamanda çıkardığı yeni nesil karavan kiralama platformu gördüğünüz gibi. Web siteye giriyorsunuz. Web sitede karavanları kiralayabiliyorsunuz. Şöyle aracın içine doğru girelim. Çok tatlı bir araç. Emre'nin de hep bugüne kadar bahsettiği çok tatlış bir araç diyelim. Burada böyle geniş bir yatak var. Minimal, gerçekten çok ufak ve bütün işlerinizi görebileceğiniz şekilde. Burada da böyle dolaplarımız var. Bakın. Arabayı bir de önden gösterelim.
Böyle Meltem de bir yandan fotoğraf çekiyor. Araba gerçekten çok minik ve tatlı. T iki oluyor sanırım bunlar diye biliyorum.
Çiçek mi bakıyorsunuz? Evet.
Evet, çiçek bakıyoruz bahçemize.
Baksana çok tatlı. Çok tatlı gerçekten. <gasps> Bunlar daha güzel.
Farklı şeyler var.
Peki saksı var mı? Yeni sahibine doğru yola çıkıyor.
Bu ne?
Ya.
Ya ama sürekli ya.
I am Groot. Yavru Groot.
Çok tatlı, çok güzel.
<laughs>
Ya çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz ya.
Evet, çok hoşuma gitti. Rica ederiz.
Aha, sukulet.
Otobüste sallanır mı diye sorduk üç kere. Bir şey olmaz, sallanmaz dedi.
Şöyle.
İkna etti, beni ikna etti.
Groot. Yavru Groot.
Güzel.
Orada durama der. Yakala kafamı bana yeter kafa. Yavaş ol. Senden. Senden. Dediler. Bize de deli dediler.
Senden adam olmaz. Senden. Sakın sakın ıslanma, kaç kurtar kendini, sığın başka duvarlara, yağmurlar var.
Bakıp utanacağım eski haline.
Yağmurlar var kalbimde, sakın sakın ıslanma. Kaç kurtar kendini, sığın başka duvarlara.
Kaynar bazen öyle olur. Koca dünyanın içinde sıkışıp kaldım. Bir cevap arıyordum, fark ettim ki sorunlarda. Ama sakın korkma, kaybetmedim kendimi. Belki de bugün yeterince sarf etmedim kendimi.
Herkese günaydın. Bugün festivalin ikinci günü. Bugün yeni videoya geçiyorum artık. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.